Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçekli güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel kendi kurduğum bir örneği hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım. Daha önce tığlama ile ilgili istek üzerine 1098 numaralı videoyu paylaşmıştım. Siz de tığlama ile ilgili problem yaşıyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu bulup izleyebilirsiniz. 1098 numaralı videomdan faydalanan arkadaşlarım olmuştu. Siz de problem yaşıyorsanız tavsiye ediyorum izlemenizi. Yazmamın kenarlarını yazmamın içerisindeki yeşil tonuna göre Altın Başak 2 numara yeşil ipimle tığladım. İçinde birçok renk var, birçok rengin tonu var ama bugün ben sadece örnek göstereceğim için sadece 3 renk hazırladım. Altın Başak 87 olması lazım. Bakalım numaraya. 87 numara mor kullanacağım. Altın Başak 328 numara kırmızı ve Altın Başak 413 numara sarı iplerim var. Bugün kullandığım tığım benim 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ ile de örneğimi hazırlayabilirsiniz. Başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak çimenimi örmeye başlıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz farklı renk çimenler üzerine de yapabilirsiniz. Aynı güzel görüntüyü elde edebilirsiniz verdiğim sayılara göre yaparsanız. Geldik şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İpimi bu şekilde sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden şöyle birkaç tane yaptım. 5-6 tane yapıyorum çünkü çiçek yuvası için bu yaptığımız minik çimenlerimizin üzerinde geri dönmemiz gerekecek arkadaşlar. 5 oldu. 6. 6 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta birinci ve ikinci kutucuğumu sayıyorum. İkinci kutucuğumun bittiği sık iğnenin içinden 9 zincirimi tutturdum. Şöyle tam 2 yuva atlamış olduk. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle döneyim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Sık iğne ile yuvadan giriyorum bir kez. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Biraz önce yaptığım sık iğnemin içinden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım.
2 2 çıkıyorum tekrar. Böyle oldu. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yine bir önceki trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıkarak şöyle 3 tane zincirimiz oluştu. Üstüne burada arkadaşlar 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümledim uç kısmı için. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. 2 sık iğne yapmış olduk. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvadayım hala. Kirpiğimi tutturdum. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Yani her yuvada 2 başlarken 2 bitirirken 4 tane sık iğnemiz oluyor. Yeniden yandaki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1 2 1 2 3 4 5 zincir. Döndüm tekrar aynı yuvaya. 1 2 tane sık iğne yaptım. Şöyle oldu şu ana kadar yaptığımız kısmı. Alttaki yuvamıza geçiyoruz. 1 2 tane sık iğne yaptım. 5 tane üstüne zincirimi çektim. Üstüne yine 2 tane sık iğne daha yaptım. Tekrar yuvaya geldim sık iğne ile. Çiçeğimi buradan tutturdum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnemin üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim. 2, 2 çıkıyorum. Sık iğnemin içinden girerek yaptım. 2, 2 çıktım. Birinci yuvayı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Biraz önce yaptığımız trabzanımız vardı. Trabzanımızın önünden giriyoruz. 2, 2 çıktık. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Biraz önceki trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. 3 tane yaptık. Ortadaki dal için başlarken 3 yapmıştık. Ortadaki dal için 4 tane yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle 5 zincirle kirpiğimi düğümlüyorum yuvadan. Trabzanın önünden öyle diyelim. Yanına ikinci sık iğnemi yaptım. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. 2 tane yan yana sık iğnemi yapıyorum. Bir alta geçtim. Alttaki yuvaya da yine 2 sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yine 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yandaki yuvaya geçiyorum. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Tekrar üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 2 sık iğne. Başlarkenki dalım 3'tü. Bu dalım 4 yuvalı. Yine 2 tane sık iğnemi yaptım. Bir alttakine geçtim. 2 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 2 tane sık iğne ile kapattım. Şöyle oldu arkadaşlar yaptığımız kısım. Tekrar yuvaya döndüm ve bu dalımı da böyle tamamlamış oldum. Üstüne bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi şöyle olacak. Ortadaki biraz uzun, baştaki şöyle göstereyim. Biraz kısa, ortadaki daha uzun, diğer taraftaki de biraz daha kısa. Yine üçlü yapacağız yani. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir defa doladım. Sık iğnemin önünden girdim. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yine bir önceki trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 3 tane şöyle yuvamız oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 5 zincirle trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, 2 sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Bir alttakine geçiyorum. Yine 2 tane sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yanına ikinci sık iğnemi yaptım. Alttaki yuvaya geçtim. 2 tane sık iğne yapıyorum. Üstüne 5 zincir çektim. 2 tane daha sık iğne yaptım. Hemen yaprağımı yuvada tamamlıyorum. Şöyle oldu. Yanına bir tane daha sık iğne yaptık. İkişer sık iğne ile bitiriyoruz. Alttaki tığ battının altından da bir sık iğne daha yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çekip bir sonrakinden yapıyorum. Bu örneğin çimeni bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çimenimi göstereyim. Bu çimeni yaparak yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Ben de hemen biraz arttırayım. Daha sonra üst kısmını birlikte yapalım, tamamlayalım. Ben oyamın çimenini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Aralarda 15 tane aralık bırakarak yaptım. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek yapabiliriz. Yazmamızın kenarını bu çimeni yaparak bu şekilde bir tur dolanalım. Şimdi hemen üst kısmı yapımına geçmek istiyorum. Renkli kısma. O da çok zor değil. Beraber birlikte devam edelim. Mor ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik çimenimize. Çimeni gerçekten çok güzel. Bence öyle yani. Ben çok beğendim. Özellikle tığ oyasında artık yeni bir şeyler görelim diye böyle bir serzenişte bulunanlar vardı. Onlar beğenecekler inşallah diye düşünüyorum. Çimenimiz böyle. Çimenimizin ucunda şöyle 5 zincir çekerek bıraktığımız küçük bir yuvamız vardı. Bu yuvadan birinci dalımızın ucundan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Şimdi zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üçüncü ilmek. Dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmek attım. Tığımda 20 ilmeğim bu şekilde oldu. Biraz şöyle netleştirelim. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Yüz yuvarlak durması için düğümlemeniz lazım. Aksi takdirde fasulye biçiminde olur. Yine aynı yuvaya geldim. Sık iğne ile buradan fıstığımı tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Ortadaki dalımın uçtaki <clears throat> 5 zincirli yuvasından sık iğne ile tutturuyorum. 7 tane zincirle tutturdum arkadaşlar. Onu tekrar hatırlatalım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 20 tane ilmeğimi yine bu 10 zincirimin de üstüne dolduruyorum. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmeğimi attım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Tekrar kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirime tekrar burada 20 ilmek yapacağım. Zincirden kalan ilmeğin birinciydi. Yanına ikinciyi yaptım. Üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Biraz sıkışık yaptık ama daha güzel olacaktır fıstık. Yuvarlak, daha yuvarlak, daha sıkı durur. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Tekrar kendi yuvasına geldim. Şöyle ipimi tutturdum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Şimdi şöyle olacak. Ben hemen hızlı bir şekilde diğer fıstığımı da yapayım. Diğer dalın ucuna da geçeyim. Sonra aradaki zinciri nasıl kesiyorum onu göstereceğim size. Ortadaki dalımın 3 fıstığını da tamamladım. Yine 7 tane zincir çektim. Diğer dalımın ucundaki tek 5 zincirli yuvadan tutturdum. Şöyle göstereyim. Buradan yine fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirime 20 ilmek atıyorum. İkinci ilmeğim. Üçüncü. Biraz netleştirelim. Bulanık olmuş sanki. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmeğimi attım. Hepsini birden topladım, düğümledim. Yine kendi 5 zincirli yuvasından tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra arkadaşlar şu aralardaki 7 zincirimi de keseceğim. İsterseniz örümcekle de kesebilirsiniz ama ben bu sefer zincirle kestim. Çünkü biz zincirle kesiyoruz diye Instagram'dan yazan bir takipçim vardı. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar size örneğimizi. Şu kısmını da düzeltelim. Hızlı bir şekilde şöyle göstereyim. Diğerlerini de tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Şöyle göstereyim yakından. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da paylaşacağım Oya Hanım sayfamda. Siz de beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflarımdan faydalanabilirsiniz. Şöyle üçünü birden de göstermek istiyorum aslında. Bence çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık. Şöyle yakından da gösterelim.